Merhaba, ben Utku Tuncay, Endeavor Türkiye İş Geliştirme Direktörüyüm. Endeavor otuzdan fazla ülkede etkin girişimciliğin liderliğini yapan, yarının e, ümit vadeden büyük girişimlerini destekleyen uluslararası bir network. Türkiye'de de e, son dört yıldır P and G Türkiye İş Ortaklığı'nda bu network'ü ScaleUp girişimciler için bir araya getiriyoruz. ScaleUp programı e, bir hızlandırma destek programı olarak tasarlanan, hızlı büyüme aşamasında olan, ürün pazar uyumunu yakalama sürecinde olan girişimlere odaklanmış bir program. üç dönemdir yürüttüğümüz programdan şimdiye kadar altmış beş girişim mezun oldu. Sektör agnostik bir yapıda, her sektöre açık ancak teknolojiyi kullanan ya da üreten yenilikçi girişimcileri kabul ettiğimiz bir program ScaleUp programı. Bu aşama girişimler tabii daha erken aşama girişimlerden daha, e, kompleks iş geliştirme zorluklarıyla baş başa kalan girişimler. Çok hızlı büyüme aşamasında oldukları için kurucularının da bu zorlukları, e, çok daha yakından deneyimlediğini biliyoruz. Biz de Endeavor ekibi olarak bu süreçte onların yol arkadaşı olmaktan hem tabii büyük mutluluk duyuyoruz hem de bu süreçleri deneyimlemek ve bu zorluklara birlikte çözümler yaratmak bizleri de çok ciddi anlamda geliştiriyor. Bir yandan da tabii ki Türkiye'nin gelecekteki en önemli girişimleriyle şimdiden çalışmaktan da büyük bir mutluluk duyuyoruz. P and G Türkiye gibi e, büyük şirketlerin bu aşama girişimleri desteklemesi Türkiye ekosistemi için çok önemli. Yapılan bir araştırmaya göre, e, Strateji ve Endeavor'ın Orta Doğu'da yaptığı bir araştırmaya göre ScaleUp aşamasındaki şirketler KOBİ'lere göre bulundukları ekonomilerde üç nokta dört kat daha fazla gelir elde ederken sekiz kat daha fazla istihdam yaratıyorlar. Bu anlamda bu aşama girişimleri desteklemek çok doğru atılmış bir adım. Türkiye, e, girişim ekosistemi için dişe dokunur doğru bir iş yapmakta olduğumuzu düşünüyoruz. Bu anlamda da yeni dönemleri heyecanla biz de bekliyoruz.
Herkese merhaba, ismim Duygu Akbudak, otuz iki yaşındayım. Dene Bunu platformunun kurucu ortağı ve C E O'su olarak görev alıyorum. beş sene önce Dene Bunu yolculuğuna çıktım. Ee, şu anda otuz altı kişilik bir ekibiz. Türkiye'de üç milyondan fazla üyeye sahip kocaman bir aile Dene Bunu. Dene Bunu markalarla tüketicileri bir araya getiren bir ürün deneyim ve geri bildirim platformu. Endeavor programına seçildiğimizi duyduğum zaman öncelikle çok sevindim. Çünkü diğer girişimci arkadaşlarımdan daha önceden katıldığını bildiğim çok faydalı bir program olduğunu ve onların girişim yolculuklarında çok büyük desteği olduğunu duymuştum bu programı. Keza P and G ekibinin bu programı desteklediğini ve sponsor olduğunu duyduğumda ise ayrı bir memnuniyet duydum. Çünkü sevgili P and G ekibi bizim Dene Bunu yolculuğumuzun ilk zamanlarından beri çalıştığımız da bir ekip. Bu ScaleUp programında en önemli kazandığım şey ise Gerçekten çok benzer acıları, benzer kazanımları, benzer zorlukları yaşayan diğer arkadaşlarımla, girişimci arkadaşlarımla bu case'ler üzerine sohbet edebilmek, konuşabilmek, fikir alışverişinde bulunabilmek oldu. İkincisi ise bu programda birbirinden değerli mentorlar ve konuşmacılar vardı. Özellikle onların çok başarılı olmuş isimlerin hikayelerini, geçmişte yaşadıkları zorlukları dinlediğimde yaşadığım aslında şeylerin çok normal olduğunu ve e, nelere dikkat etmem gerektiği konusunda çok aydınlandım. En zorlandığım şey aslında fikrim çok beğenilse de e, ilk ikna edeceğim markayı bulmaktı.
Dolayısıyla ve
Peki ne yaptım? Yaptığım şey şu oldu. İsmimizden de yola çıkarak biraz e, deneyin bize dedim.
oldu.
Bu program girişimciler için bir okul ve bu okulda öğreneceğiniz şeyin haddi hesabı yok.
İlk
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu programın bir parçası olmak çok gurur vericiydi.